<laughs> Evet, bugün
Market alışverişi.
Artık bugün marketlere Lidl, Aldi, ondan sonra Carrefour, buranın marketi Delhaize.
<laughs>
Buraları gezeceğiz artık.
Evet. Dönüş için alışverişler. Güzel geçti. Çok şükür. Keyifli.
Değil mi?
<laughs> Hüzün. Şu an hüzün vakti.
Herkese yeniden merhabalar. Bugün vloga bir girişimiz var. Çıkışımız yok. Vlogu tamamlayamadık. Bugün annemle artık böyle gitmesine sayılı günler kaldığı için birkaç market turu yaptık. Nereye gittik? Lidl'a gittik. Carrefour'a gittik. İki Lidl'a gittik. Bizim buradaki birazcık küçüktü. Lidl'dan geçen sefer gittiğimde aslında bayağı bir alışveriş yaptık. İncik cincik olarak yani. Geçen sefer gittiğimde bir meyve sıkacağı almıştım. Onu yıkadım şu an şeyde, bulaşıklıkta. Şimdi onun aynısından bir tane daha aldım. Bir sabahları ben greyfurt, portakal, zencefil şat yapıyoruz. Onun fiyatı düşmüştü. Ondan aldım ve burada da bir yığın <laughs> çıkı. Bu geçen sefer aldığım meyve sıkacağı. Bunlar kağıt çöpüne gideceği için bir bekliyor şu an burada. Tefal'in şöyle bir düdüklüsünü aldık. Yine bundan almıştım. Action'dan bayağı bir alışveriş yaptık. Bugün Lidl'dan aldığımız İstanbul'a gittiğimde ıvır zıvır millete vermeye. Carrefour'dan aldığım şeyler. Bunları birlikte açarız bugün. Tabii Rossmann alışverişimiz falan da var. Bayağı bir Rossmann'dan yaptığımız bebek kremleri, ıvır zıvır Rossmann'dan başka ne almıştık ya? Çaylar, bebek kremleri aldığımız şeyler vardı. İstanbul'daki ev için sanki İstanbul'da yokmuş gibi leoparlı bir paspas aldım. Geri kalan market alışverişini de birlikte açalım. Lidl'dan şu Lidl'ın vallahi markasını bilmiyorum ama bu çikolatalardan 4 tane böyle İstanbul'da ne bileyim gelene gidene şöyle hediye olarak Belçika çikolatası vermek için bu çikolatalardan aldım.
Tabi bu arada annem İstanbul'a gidiyor. <laughs> Ben daha buradayım. Henüz İstanbul'a gidemiyorum. Bunları annemle göndermek için aldık. Ben şöyle bir fıstık ezmesi almıştım. Yine annem de tadını çok beğendi. O da aldı. Bu da Lotus bisküvisinin o ezmesi olandan. Marka olarak sanırım aynı değil ama bisküvi aynı. Lotus bisküvisi. Şöyle bir bisküvi türü. Şöyle bir cookie. Şöyle bir bisküvi. Şöyle bir şeker. Biz böyle şeker sakızlı çantaya atmalık şeyleri, pastil türü şeyleri, naneli, baharatlı, papatyalı şeyleri, çayları çok seviyoruz. Onlardan ve oğluşumuza evde tabii bizim iki tane İstanbul'da kedimiz var. Yine Rossmann'dan kedi mamaları falan da almıştık. Bunu da Lidl'da görünce fiyat da çok uygundu. Yine iki tane atalım içine dedik. Rossmann'dan şöyle kremler aldım. Penateni bilir misiniz? Bu penatenlerden 3-4 çeşidinden de aldık. Bir de bizim bir bebişimiz var, abimin kızışı. Tabii onun için de aldık. Bir de Carrefour'dan güzel bir alışveriş. Bugün Lidl'dan şunu aldım bir de ya. 5 euroya şöyle bir şemsiye. Mükemmel kaliteli geldi. Tam böyle kapatıyorsun, kendin açılıyor, geri çekiliyor tuşuna basınca falan. Çok güzel gerçekten. 5 euroya alınabilecek. Çünkü burada 12'den başlıyor şemsiyeler. 12'den başlıyor. 20-25'e kadar gidiyor. Onu görünce almak istedim. Benim de şemsiyem yoktu. Kolamızı, salatamızı aldık. Bakayım menüyü tahmin edebilecek misiniz? Kola, salata varsa onun yanına en iyi ne gider? Balık. Bugün menümüzde somonlar var. Şöyle bir doğranmış dilim somon aldık. 2 tane. 2 tane de şöyle ne kesim deniliyordu buna?
Bilmiyorum. Öbür pilato.
Fileto. Ha, fileto kesim. Şöyle bir somon aldık. Bir de dilim. Anacığım şimdi onların tarifine bakıyor. <laughs> Nasıl tutturacağız, nasıl yapacağız?
Sos.
Aynen. Bugün balık akşamı yani. Ve Carrefour'dan geçen sefer gittiğimde Carrefour'daki ev ürünleri bayağı bir indirime girmişti. %70'e kadar düşmüştü hepsi. Tabii yakaladınız, aldınız, aldınız. Onun haricinde bekleyeyim, ay yarın alayım falan olmuyor. Geçen gittiğimde öyle bir peynir tabağı almıştım. Onu çektim mi acaba? Hatırlamıyorum. Aynısından anneme şansına bulduk. Bir iki tane kalmıştı. Anneme de aldık o peynir tabağından. Bir de ben geçen ekmek almaya gittiğimde Buraya geldiğimden beri bayağıdır söylüyorum. Sezer çok fazla böyle yemeklerde soğanı yiyemiyor. Dişe gelmesini sevmiyor. Ben de çok incecik incecik kesemiyorum tabii ki. El blender'ı, yani şöyle prize takmadan direkt elde şipşak yapacak bir blender istiyordum. Allah'ın ne kadar sevgili kuluysam <laughs> Carrefour'da karşıma çıktı. Şundan kendime aldım. Dün de bunu denedik şeyde ilk kez ben aldığımda. Güzel keserse işte annem ben de alırım falan demişti. İp incecik, o resmini çekmiştim buraya, artık onu da koyarım. Cincik cincik etti soğanı. Mükemmel bir doğrama şekli var yani. Bunu aldık. Bu da 6'dan 4'e düşmüştü Carrefour'da. Anneme de aldık. Bugünkü alışverişimiz bu kadar. Balıkları koyduk. Çorba okey oldu birazdan rondo. Salatamız şu anda oluyor. Ben de sofrayı kurayım artık. Yer açalım şöyle.
Kaynanan seviyormuş derim. <laughs>
Çok.
Ya bu sefer de yüzünü çekmez.
Balıkçı. Surprise. Balık. Bugün ne yiyeceğiz? Balık günü ve vlog günü mü? Vlog vlog vlog.
Şöyle yapayım.
Dur, bez vereyim mi başka?
Var mı fırın bezin?
Fıran, o yok. Şu an.
Ha, ver. Bunu şimdi üst kata aldık. Üstünü kızartıyoruz. Kızarmış istediğimiz için. Sevdiğimiz için. Dikkat et bunu.
Wow.
Sen üzerine bundan dök yavrum.
<laughs> Kamerayı çekmeye mi gitti?